Yeni gelecek Evo silahı ve tabii ki de en güzel bir, çok güzel bir ifadesi var arkadaşlar.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
bin yedi yüz elli abone için çok teşekkür ederim. Çok hızlı bir gelişim içindeyiz. Sizler de hala kanalımızı keşfedip ama abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın gençler. Şimdi arkadaşlar hemen şu an ekranda gördüğünüz yeni gelecek Evo silahını şu an ekrana vereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Ee, bakalım arkadaşlar Evo silahın şekli birinci seviyeden yedinci seviye nasılmış arkadaşlar ve tabii ki de ifadesi nasıl hemen görelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size birinci seviyeden yedinci seviyeye kadar gösterimini yapacağız arkadaşlar. Bir bakın arkadaşlarım.
Give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play. That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Şu an gördüğünüz üzere çok güzel bir Evo silah geliyor arkadaşlar. Yani Evo silahımız M P beş olacak. Evo silahın M P beş görünümü gayet güzel arkadaşlar. İfadesi şu anlık burada belki tam belli olmamıştır diye umuyorum. Çünkü yani tam belirgin görükmüyordu, bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar daha detaylı bir şekilde incelemek için hemen sizlere ekrana vereceğim. Ee, bakın arkadaşlar bu da arkadaşlar daha görünümü arkadaşlar nasıl görüktüğünü gösteriyor. Bakalım. Yani gel, nasıl diyeyim, böyle bakınca insan böyle geldiği gibi alası geliyor. Yani gelse alabilir miyim? Alamam tabii ki de, çünkü almayacağım. İçerik üreticisini bekliyorum gençler. İçerik üreticisi olunca zaten hepsini elmas geldiği zaman tek tek hepsini bedava almaya çalışacağım. Yani sizler de bizi bu içerik üreticisi yolunda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Çünkü hem sizlere bu gelen bana gelecek olan elmasları beraber harcayacağız. Beraber de açacağız hem kendi hesabımı hem de sizlere hesabını. Haftada bir çekiliş ya da haftada iki çekiliş yaparak, düzenleme yaparak e, durmadan birinize hesabını fullleyip kendi de hesabımı fulllemeye çalışacağız gençler. Sizler de bu yolda bana destek çıkın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada gençler Pro League sezonuna giriyorum. Ee, hatırlıyorsunuzdur böyle bir etkinlik vardı. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Garena Free Fire yüz yirmi bin takipçi. Şu an bildiğiniz üzere Free Fire E U arkadaşlar. Bunun videosu çekecektim, hep unutuyordum. Arkadaşlar şu an zaten Garena Free Fire E U yanılmıyorsam yüz yirmi bir bin, yüz yirmi bin takipçiye ulaştı arkadaşlar. Ee, bunun kodu en kısa zamanda gelecektir. Ve tabii ki de altı tane forma kodu yanında da arkadaşlar e, iki tane V I P oda kartı verecek. yüz elli bin takipçi ulaştığı zaman. Ee, Instagram adresini bilmeyen arkadaşlarım Free Fire E U Sports arkadaşlar yazdığınız zaman E U nokta sport, bakın Free Fire E U nokta S Sports arkadaşlar. Yani zaten bunu yazdığınız gibi direktmen karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. yüz yirmi bin civarında bir takipçisi var. Ben de kendim takip ediyorum. Ee, çok kolay bir şekilde arkadaşlar forma kodları alabiliriz ve tabii ki de diğer kodları sizlerle birlikte alabiliriz dostlarım. Sizler de hala abone değilseniz arkadaşlar, e, abone olun kanalıma. Ve gördüğünüz üzere bugün size yeni gelecek Evo silahını gösterdim. Evo silahıyla birlikte tabii ki de ifadesini de çok güzel bir şekilde gösterdik arkadaşlar. Gerçekten birbirinden güzel hediye, e, hediyeler de en kısa zamanda bedava etkinlikler de gelecek. Onların videosunu çok kısa bir şey, sürede paylaşacağım arkadaşlar. Like, abone ol yazmış. <laughs> Mesaj yapmış arkadaşımız. Johnson ismine bakayım lan, merak ettim valla. Dragon like, abone ol. Seviliyor yazmış. Al abi maşallah, sevenimiz çok ya. Seviliyorlar canlar. Arkadaşlar bu arada pusmak yok klanımız. Başvuru yapın. Ben direktmen sizleri alacağım. on kırk dört dokuz yüz seksen iki yüz yetmiş üç. Bugün klanda e, oyuncular seçim, seçim yapacağım. E, kim arkadaşlarımıza hoşlukla bir şekilde deneyeceğiz. Olmayan arkadaşları zaten güzellikle uyarıp e, göndermek zorunda kalacağız. Yeni arkadaşlar alacağız. Sizler de hemen başvuru yapın arkadaşlar. Seçimlere katılın. Güzel oynayan, kendine güvenen sağlam oyuncular var ise arkadaşlar hemen e, klanımıza başvursun. Çünkü sağlam oyuncuları turnuvaya katıyorum. Yani yanımda olsun oynatıyorum ya da e, grup grup seçiyorum. Bizim klanın zaten çoğu yerde şu anda şimdiden tanındı arkadaşlar. Tüm turnuvalara katılıyoruz. Sizler de klanımıza gelerek sağlam oynayan ve kendine güvenen arkadaşlarım başvurarak, kendini göstererek klanımıza başvurabilir. Beleşten elmaslar kazanabilir turnuvalardan bizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, kod videosu yarım saat sonra yayında olacak bu videodan sonra. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.